O zaman bugün seni pembe yapacağım, itiraz yok. Aşklarım merhaba. Bilin bakalım bugün ne yapacağız?
Niye bu kadar pembe giyindin bugün?
E sence niye olacak? Tabii ki de pembe videosu yapacağım. Kırmızı videosunu çok beğendiniz. Dediniz ki abla pembe olsun, mavi olsun. Ben de en çok pembe olduğu için pembeyi seçtim. Bugün gideceğiz, pembe yiyeceğiz, pembe giyeceğiz, pembe içeceğiz, pembe kafelere gideceğiz. E bir şey daha eksik. Bilin bakalım ne eksik? Ne eksik?
Galiba saçlar.
Evet saçlarım siyah ama. Aa, ver ver ver. Nerede benim kulaklığım? Ne var elimde? Kulaklığım var. Ya bunu takmadan olur mu ya? Böyle gezeceğim.
E, telefon beyaz.
Yo gel yaklaş. Bak buraları pembe. Sonuçta bir pembe mi pembe yani, değil mi? Sen buradan gördüğünde pembe olacak. Neyse o zaman ne yapıyoruz? Efsane bir gün geçiyor. Hadi bakalım gidelim. Hı? Ya görüyor musunuz? Geçen kırmızı almaya geldi. Bugün beni pembe olarak almaya gelmedi. Sen neden beni pembe almaya gelmedin bugün?
Aşkım yani bugün şimdi kombinim bir anda böyle çıktım evden.
Neden? Geçen kırmızı almaya gelmiştin. O zaman bugün seni pembe yapacağım. İtiraz yok. Hadi görüşürüz.
Aşkım ya oha ya.
Abi senin sevgilin pembe, sen de pembe olmayacak mısın? Böyle sevgiliyi bırakın arkadaşlar. Pembe olmayacaksa ayrılıyorum. Göreceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sen de geliyorsun lan. Yürü git lan. Değişik. Ya hiçbir yerde yok ya. Hiçbir yerde bulamıyorum. Nerede bu peruk? Allah vallahi çok güzelmiş. Abi sabahtan beri Kadıköy'de geziyoruz. Bir tane pembe peruk bulamadım. Ne yapayım, saçımı mı boyatayım? Ya da kuaföre gidip saçımı boyatsak pembeye direkt. Şaka yaptım tabii ki de. Ben saçlarım daha güzel. Kuaför nereden giriliyor? Aa bak şuraya bak bak. Vay. Gel gidelim. <laughs> İnşallah abi bize biraz indirim yapar ya. Kim bilir ne kadardır onlar. Abi gördünüz mü? Şunlarla nasıl yürüyeyim ben ya? Bak şimdi yarım ay çapraz gibi yürüyorum. Ne yapayım, başka türlü yürünmüyor. Gel gel gel. Abi merhaba, bir şey diyeceğim. Pembe peruk var mı sizde ya?
Var tabii, olmaz mı?
Vallahi vay.
Bu var.
Sabahtan beri peruk aradım, hiçbir yerde yok.
Bu var bakın.
Ay sizce hangisi olsun?
Deneyelim ikisini.
Hadi gel deneyelim bakalım. Bir güzel böyle pembe peruğumuzu takalım bakalım.
Kontrol edin efendim.
Cindy gibi dolaşıyorum etrafta, görürsün. O zaman gördüğünüz gibi efsane oldum. Ya bir şey diyeceğim. Bunun fiyatı ne kadar? <laughs> Arkadaşlar geziyoruz, ne yapalım? Gördünüz mü pembe peruğumu? Sadece suratım pembe değil, ellerim pembe değil. Acaba ellerimi ve suratlarımı boyasak mı sence? Boyayalım mı? Boyayalım. Bir tane pembe gözlük buldum.
Çok güzel.
Sen daha güzelsin ablam.
Canım benim.
Maşallah.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ay ikimizi çeksene. Ben bunu çok sevdim.
Şu an videodayım. Videoma selam söylemek ister misin?
Evet, isterim.
Kendine iyi bakalım.
Sağ ol.
Şimdi pembe gözlük buldum, onu deneyelim. İçeride bir ayna var mı? Nerede var? Vay, burada pembe pembe şeyler var. Abi tam takım oldum ya. Oldu mu? Anladım aşkım, aşkı kuşku kızız biz.
Ya da bazen Mahmut olabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir insanın dışı pembe diye içi de mi pembe olacak? Bence gerek yok. Değil mi yavrum?
Pembe ne alabiliriz? Vay, buldum.
Yavrum benim ben. Oh. Buldum buldum. Hatunum benim. Bebeğim.
Şu yanağını göstersene bir. Benim aşk öpücüğüm.
Ne yapıyor kız? Vay.
Bunları sen sokakta oturacaksın, ben senin suratına pembe pembe yapıştıracağım. Sana boncuk yapacağım.
Neden ben peki?
Çünkü sevgilimsin. Çünkü seni kullanmam lazım.
Ben sana yapsam olmaz bunlar aşkım.
Yapabilirsin ama şu an benim videom. Ben sana yapacağım.
Tamam onu, de onu demiyorum sana. Yüzüne yapıştırayım işte.
Ha, ben de sana yapıştıracağım ama.
Aşkım tövbe estağfurullah. Bunları takınca kız gibi olmayayım mı sonra?
Hayır.
Tövbe bismillah.
Yani şu an sevgilini kırıyorsun.
Arkadaşlar Gözde beni yoldan çıkarmaya çalışıyor.
Şu an beni kırıyor efendim.
Diyorum ki beni yoldan çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar. Gözde'nin bir günlüğüne her şeye böyle kırmızı videosu bayağı izlenmişti. Tahminime göre bu videoda arkadaşlar bir altı yüz bini var bence. Bence altı yüz bini var.
Peruğum nasıl? Abi bize bin liraya indirim yaptı, bin lira yaptı.
bin lira mı?
Evet.
Nereden aldın peru? bin liraya peruk aldın.
Evet, şu an her şey çok pahalı, yapacak bir şey yok.
Aşkım şu peruğu en fazla yüz lira veririm.
Aşkım bunları sen bana ısmarla.
Tamam ısmarlayayım.
Aşkımdan bana bir jest.
Sıkıntı yok. Bakalım köşede.
Çilekli. Beraber pembe dondurma yiyelim, sonra sahilde sana çıkartmaları takayım, olur mu?
Tamam hadi bakalım. Çıkartmazsan Çıkartmazsan tek tek takacağım, tamam mı? Tek tek böyle.
Ne?
Tek tek takacağım hepsini.
Ama ben sana takacağım.
Ziyan olmasın sonra ama.
Hayır, sonra çıkartırız tekrar.
Ya sıkıntı yok, tamam. Deneyebiliriz aşkım. Evet. Yavaş
Merhabalar, merhabalar efendim.
konuşmuyorum.
Semih'in bana bulduğu dondurmaya bakar mısınız? Ben diyorum ki dondurmacıdan pembe dondurma alalım çilekli. Bana gidiyor diyor ki e dışı pembe, içi pembe, içinde kakaolu var.
İçinde pembe var valla. Diyor musun?
Ama de olsun.
İyi tamam alıyorum.
Benim babamın dondurma fabrikaları yok.
Şimdi arkadaş
Dondurma fabrikası istiyorum.
Arkadaşlar şimdi iki tane pembe dondurmayı aldık. Bunların ödemesi yapacağız. Gözde Hanım'ın pembe günlük videosuna bir eklentimiz olsun. Katkımız olsun.
Aa aşkım. Bebeğim benim. Gel bir tane yanındacık öpücük.
Ölürüm. Alıyorum geliyorum.
Ben de simitçilik yapabilir miyim bir on saniye? Gel bak.
Çıtır çıtır çaya batır, mideye yatır, eve götür.
Tamam hocam gel.
Simit ayran, gerisi yalan.
Simitçi! En güzel aşklar simitle başlar. Buyurun. Abim simit gibisin maşallah, çıtır çıtır. Çıtır çıtır ye beni. Simitleri al beni bebeğim. Satayım mı bütün hepsini abi? Abi ben erkeğim.
Ha.
Sonradan kız oldum. Güzel olmuş muyum?
Olmuşsun.
Vay, teşekkürler.
Simit ayran, bu tezgah herkes ayran.
Vay, ben de hayranım, sana hayranım.
Ağım gitmiş, bağım kalmış değil mi? Ha, gön...
Öyle deme abi, eskiler daha güzeldir, unutma.
Evet.
Yeniler her zaman eski toprak.
Eski toprak.
Şimdiki nesil diyor, ben de şimdiki nesilim.
Evet.
Semih dondurmalarım nerede? Ver.
Aşkım aldım bak iki tane sana, bir tane bana, bir tane sana. Aldım ya.
Bu neydi şimdi ya? Çocuk korktu bak.
Mal mısın oğlum sen?
Çocuk korktu, çocuk.
Salak mısın oğlum sen? Ne yapıyorsun?
Ya şu canavar adamı bir dersi bildir gözde ya.
Canavar mısın ne misin ya? Tipe bak.
Bir şey diyeceğim. Kardeşim gel buraya gel. Sen ne hakla bir sevgilimi korkutursun? Yanımda gel, mikrofona gözde. Mikrofona da gel. Sen ne hakla sevgilimi korkutursun? Oo kavga. Bana vur, ben ne yaptım?
Sen ne akla beni korkutursun?
Hayırdır lan? İnsanlar, insanlar bakıyor aşkım.
Sana hayırdır lan?
Gerçek kavga var sandı herkes.
Aşkım bana tarak.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar pembe diye aldık. Ne diye çıktı bakalım? Aa pembe cidden lan. Bazı şeyler oluyor ya böyle.
Çilekli. Hadi gidelim ya. Burada mı yiyeceğiz gözünün önünde ya? Sana yok.
Bence pembe olan bir yemek ve içecek zamanı geldi.
Doğru diyorsun, acıktım ya. Vallahi karnım acıktı.
Acıktın mı?
Ben de gidip yiyelim.
Acıktın mı reji? Acıktın mı reji?
Hayır ya, acıktıysan
Doğru.
ya da sandalye.
Doğru. O zaman arkadaşlar hemen şimdi arabamıza gidiyoruz ve
Merhaba ablacığım.
merhabalar. Böyle bir kızdan böyle ses bekler miydiniz abla?
Sinir.
Beklemezdiniz değil mi? Tamam, ne yapıyoruz? Arabaya gidiyoruz şimdi. Hadi arabaya yürüyelim.
O zaman arabaya gidelim, yemek yiyelim. Evet arkadaşlar, acıkmıştım biliyorsunuz. O yüzden çok güzel bir yere geldim. Böyle pembe bir kafe. Her taraf pembe. Ay çiçeklere bak. Şu güzelliğime bakayım ya. Gel. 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 Şu duşakabine bak. Ayı var. Şimdi ben bunu atlamaz mıyım? <laughs> Ah keyfim gel. Bir şey diyeceğim. Ben burada yatabilir miyim? Ya bir rahat bırakmıyor. Hala çekiyor beni ya. Tövbe yarabbim. <laughs> Ben burada nasıl kalkacağım? <laughs> Ama salıncak da var. Ya. Ah. Neyse gençler, burası güzelmiş ya. Vallahi güzelliğinden yemek acıklığımı unuttum. Ya bu arada bir şey diyeceğim ya. Tuvaletim geldi. Bir gelme artık yani. Bir lavaboya gideyim öyle geleyim. Beni de salmıyor ya. Ben bir lavaboya gideyim geleyim. Tamam sen beni bekle. Bay bay. Oğlum ne geliyorsun sen hala ya? Yürü git lan. Nasılım?
Gözde. Hayırdır? Pembeydin ne güzel. Saça başa ne oldu?
Ya güzellik diye bir şey yok da kardeşim.
Ben Mahmut'um lan. Ne pembesi. Allah saçını da başını da. Yeter lan.
Şu yemeklere bakar mısın? Gel buraya. Abi çikolatalar. Bir şey diyeceğim. Bu pembe kutuda ne var?
Aa, bunu kaçırabiliyor muyum? Orada pembe kutular var sürpriz. Onlar ne? İçi boş mu? Peki bana pembe ne verebilirsiniz yemek için?
Pembe makarna, hamburger, içecek olarak da pembe latte verebilirim.
Bye. Yiyeyim mi? Bence yiyeyim değil mi? Tadına bakmam lazım. Normalde makarna sevmem. Bir de pembe makarnaysa mecbur bugün pembe günümüz. Yiyeceğim. Aa, açım açım. Bana yemekler veren yok. Sabahtan beri ölüyorum. Abi çok açım ya. Gel buraya. Buraya gel. Sen kimsin benim peruğumu almışsın? Sen kimsin? Benim peruğumu almışsın. Benim peruğumu almış gitmiş ya. Aa geldi geldi. Teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim, bu çiçekleri yiyebiliyor muyum?
Afiyet olsun.
Yenilebilir çiçek. Yaklaşsana bir baksana buna. Çiçek var gerçekten. Şimdi biz bunu yiyebiliyoruz yani. Oğlum biz inek miyiz?
Yes, all coffee we have, ice or uh, hot.
Harbi çiçek tadı böyle. Bu emin miyiz bunun yenilebildiğinden? Harbi çiçek yiyorum gibi ama. Ya bu ne oluyor?
Bu pembe latte. Bunlar çiçekler üzerinden yapılıyor. İçine kahve ilave edeceksiniz ama şu anki rengini korumaz. O yüzden hani mesela fotoğraf ve videolarda öncelikle çekilir. Sonra kahve.
Vay. Teşekkürler. Bakayım bir tadına. Bildiğin çiçek yedim ya. Yakında inek olursam şaşırmayın. Abim sen merak ettin mi pembe makarnayı?
Evet.
Ama sana yok ezik. <laughs> Oha çok iyi. Harbi çok iyi. Ben normalde makarna sevmem de. Çiçekli makarna. <laughs> Güzelmiş kız. Harbi güzel yani. Harbi güzel. Acıktın mı? Abi valla. Şimdi pembe içeceğe bakalım. Sıcak mı? Bayağı sıcak. Gelsene bir ne kadar tatlı. Çok tatlı durmuyor mu? Bunu nasıl içeceğiz? Bu ne? Çikolata mı? Çikolata güzelmiş. Sana da vereyim mi anneciğim? Ama yok. Ah. Çok değişik tadı var böyle. Nasıl diyeyim? Çikolatalarım geliyor. Teşekkürler. Tadı böyle bitter, çok güzel. Al sana da vereyim. Al al. Hadi hadi al. Hadi al. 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 Al al hadi. Bir baksana tadına. Çok iyi değil mi? Harbi güzel ama.
Gözde makarnayı neden bitirmedin? Beğenmedin mi?
Önce çikolatamı bitireyim, onu yiyeceğim, merak etme.
Gözde makarna da nasıl bir tat var? Ne sosu bu?
Değişik güzel. Ben de çok makarna yemediğim için bilmiyorum nasıl yeniyor. Çiçeğin tadına bakmak ister misin? Gel çiçeğin tadına bak. Alır mısın şunu? Bunu senin de görmen lazım.
Şunu merak ettiniz de ben de merak ediyorum da içemedim bir türlü. Aa süt bildiğin ne bu?
Bitki özünden elde etmişin renk var içerisinde doğal olarak ama
Aa sütse içerim. Süt severiz. Sıcak süt böyle. Şey karışmış içine. Çok iyi. Süt iyi gelir. Çikolatadan alabilir miyiz üç tane? <laughs> Ama çok sevdim. Ne yapayım? Ben çikolata seviyorum. Bu da yeniliyor mu acaba? Bunu da yiyebiliyor muyuz?
Onu ben masanıza güzellik katsın diye bıraktım.
Vallahi.
Eyvallah koçum. Teşekkür ederim bebeğim. Eyvallah abi. Küpeler yakışmış. Sağ olun.
Bir şey değil mi? Sütün de çok güzel. Ben bunu böyle kahveli değişik bir şey zannettim. Gerçi kahvesi yanında böyle içiliyormuş da. Sadece sütle bu çok güzel duruyor. Ya geldi. Çok güzel tadı ya. İkinciyi söyledim. Abi doymadım, ikinciyi söyledim ya. Bundan sonra gideceğiz, bir güzel pembe oyuncaklar alalım. Bir güzel pembe oyuncaklar geliyor arkadaşlar. Biraz sonra. Evet şimdi pastamız geldi. Vay pembeli morlu. Şu üstündeki ne biliyor musun? Ne bu üstündeki? Değişik bir şey. Baksak mı tadına? Değişik şeyler denemem. Oğlum bunlar lan bildiğin. Oo çok iyi tadı. Oha. Çok güzel tadı. Ne bu acaba? Bakacak mı tadına? Vallahi ekşimsi bir şey. Güzel tadı harbiden. Nara benzemiyor mu? Bundan istiyorum. Çok merak ettim biliyor musunuz arkadaşlar bunu? Bence siz de hiç denememişsinizdir. Bakın. Abi çilek varsa ben yerim. Bugün ne çok yedim ben ya. İki tabak makarna bitirdim ben ya. Ben normalde hiç yemem böyle. Yaprağı yedik biz. Gelsin beş kilolar, beş kilolar. Burada da bir şey var. Bunun tadı nasıl acaba? Oha hiç yememiştim biliyor musun? Yaban versin. İlk defa yiyorum şu an. Şimdi yemeğimizi yedik. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ya kendime böyle çok güzel böyle Barbie'ler alayım. Böyle pembeli membeli böyle pembe renkli. Pembe silah var mıdır acaba sence? Ba- bana böyle Barbie değil de böyle silah falan yakışır bence. Şimdi gidelim oyuncak almaya. Burada Toy Shop var. Ay merhaba canım. Var mı güzel balonları? Pembe pembe. Vay.
Sizin kadar güzel olmasa da.
Teşekkür ederim. Patlat bir şarkı. Güzel sesin varmış.
<laughs>
Öyle dediler. Bak bak var dedi. Bir şarkı patlat. Hatırıma.
Öyle mi diyorsun?
Bir hatırıma yazıklar olsun.
Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan. Sen kardeşimsin ulan.
Ulan! Kardeşimsin ulan.
Mahmut abi beğeni atmayı unutmayın.
Eyvallah koçum.
Hadi gel biz gidelim. Langıdı lan lan langıdı lan lan. Samsak döveci. Gömüdük pembelerim buradadır. Ah ulan yardadır. Beni sevmezsen eğer baban da anandır.
Bu arada balon, balonum çok güzel değil mi? Şu an oyuncakçıya gidiyoruz. Bakalım güzel oyuncaklarımız var mı? Böyle Barbie'ler, Marbiler. Ama böyle pembe olması lazım. Belki pembe güzel bir şey keşfederiz. Bir şey diyeceğim, pembe bir ayı olur mu? Vay. Pembe bir ayıyla güzel bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar sabahtan beri şu topuklularla geziyorum.
Merhaba hanımefendi, nasıl misiniz?
Ölüyorum, bitiyorum.
Nasılsınız?
Ölüyorum, bitiyorum. Şimdi giriyoruz oyuncakçıya. Az kaldı.
Hadi gidelim.
Ya abi sen ne kadar iyisin. Baksana geri geri yürüyor bizim için. Ve insanlara da çarpmıyor.
Yetenek, yetenek.
Helal olsun be. Yemin ederim var ya, sendeki enerji bende olsa diyeceğim. Kızım bende de enerji var. Ay ay tatlı kız. Ay.
Ben de seni izliyorum bebeğim. Yavrucuğum. Anneciğim. Bir tanem.
Evet arkadaşlar, oyuncaklarımı aldım, arabaları aldım, makyajlar aldım. Bunları size göstermeyeceğim. Göstermemi istiyorsanız bir sonraki videoma gelin. Bugün size pembe yaptım. Bundan sonra hangi videoda hangi renk istiyorsanız yorumlara yazın, beğeni ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.